Şehitler ölmez, vatanlar bölünmez.
Ben bir şehit oğlu olarak onur duyuyorum, şeref duyuyorum yani. Allah ondan razı olsun.
Yani terör tarafından kaçırılarak şehit edildi. 3 gün 3 gece işkencelerle, aracı yakılarak. Ayetullah babasını unutmadı. Tabi biliyor, hatırlıyor. Babasıyla beraber resimleri oldu. Babasıyla beraber oynadığı, gezdiği yerleri, her şeyi biliyor, hatırlıyor. Ama Beytullah şey yapmazdı yani, israfı pek sevmezdi. Çok merhametliydi, çok iyi kalpli biriydi.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Şehitlerimizi unutturmadınız. Tekrar bize hatırlattığınız için çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.